Biz balayına kaynanalarla gittik abi. Evet.
Kim kaynanalarla gitti? Hadi canım.
Vallahi.
Balayına.
Balayına kaynanalarla gittik.
Kim gitmiş?
Aylin doğru mu? <laughs> Balayına kaynanalarla mı gittiniz?
Evet, benim annem, babam ve eşimin annesiyle beraber çıktık.
Nereye gittiniz?
Alanya'ya gittik. <laughs>
Termal otele gidiyormuşlar değil mi?
Ya ama gerçekten çok güzeldi.
Alanya'ya gittiniz. Birlikte bir otelde kaldınız Alanya'da.
Evet, yani çok eğlendik.
İlginçmiş ama ya ben ilk defa böyle bir şey duyuyorum kaynana.
İlginçti. Ya sadece ilginç olan o değil, benim ilk geceme de anneannem suikast düzenledi yani.
Bizde her şey anormal Ufuk Bey. Her şey anormal bizde. Kız istemeye resimle gittik.
Kaçırdım. Ne dedin?
Benim ilk geceme de anneannem suikast düzenledi yani.
Anneannen ilk gecene suikast mı düzenledi?
Evet, evet. Düğünün olduğu gece biz bir otelde kalacaktık.
Düğünün gecesi.
Ha, değil mi? Antalya'dasınız.
Evet, rezervasyon yapıldı, bir suite ayarlandı, işte meyve sepetleri falan her türlü şey hazırlanmış. Anneannem de evde kalmaktan vazgeçmiş, o otele gitmiş ve burada bir rezervasyon vardı demiş.
Sizden önce.
Onlar da buyur teyze demişler, güllü müllü işte yatağa bir güzel yatmış.
Odaya mı girmiş?
Gece saat 4, biz işte çıtık çıtık çıtık, kop kop eğlence.
Yanlışlıkla tabii. Siz içeri giriyorsunuz.
Sonra işte arkadaşları yumrukla vuracaklar, Volkan'la biz içeri gireceğiz derken görevli bir anda kapıyı açtı ve aa burası doluymuş dedi ve çıktı.
Nasıl siz, nasıl olabilir böyle bir şey diyorsunuz tabii ki haliyle.
Tabii kim olduğunu bilmediğim için ay ay dedik biz, dışarı çıktık.
Nasıl ay ay anneanne nasıl yatıyordu ki?
Hayır, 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 hayır.
Ay ay ay. Ay.
Yani görevliyle birlikte biz de içeri girince birinin ayaklarını gördüm ama ne olduğunu bilmiyorum. Sonra biz apar topar çıktık.
Ayağını görünce korktunuz, kaçtınız hepiniz.
Sonra biz arkadaşlarımla bekliyoruz. Erkekler indi resepsiyona tekrar bir oda almak için.
Hayır ama o sen şuna kanaat getirdin, yanlış oda diye kanaat.
Yanlış oda. Sonra aşağıdan gürültüler gelmeye başladı.
Nerede onlar? Nerede onlar?
Gelinliği bir anda sıyırdım ve aşağıya doğru koştuğumda eşim resepsiyonistle kavga ediyordu. Nasıl oda olmaz kardeşim, ilk gecem nasıl oda olmaz diye bas bas bağırıyordu.
Abi düşünsene düğün gecende dışarıda kalıyorsun ama başka
Abi ne kötü ya.
Biz ortadayız.
odaları yok.
Dedim ki tamam Volkan'ım sakin ol, hallederiz bir şekilde. <laughs> Sonra arkadaşları gönderdik. Biz arabaya bindik. Apart gibi bir otel bulduk.
Aha, apart.
Sonra açtık odayı, mutfak var falan. Volkan dedi ki şu kafamdaki bir şeyden kurtulalım. Hani 100 tane firkete mi diyorlar, tokalar var saçımda. Onları çıkardı. Şampuan var mı dedi. Dedim Volkan'ım ben şampuanı unuttum. Bir baktık banyo tabii hani bir otel gibi olmadığı için mutfaktaki gözüm Geldi. Dedim Volkan'ım bunun ne olur?
Mutfaktaki bir bulaşık deterjanına gözü kestirdin.
Özür dilerim. Evet, bulaşık deterjanını gördüm. Dedim ki Volkan'ım bununla yıka kafamı. Volkan yıkıyor, saç köpürüyor. Volkan yıkıyor, saç köpürüyor.
Ah yavrum, ilk gecenizde senin buraya Rapunzel gibi saçlarını mı yıkadı bu adam?
Ondan sonra tabii saçlar tülerdi tülerdi böyle bir şey oldu. Peki tarak var mı dedi.
Volkan kaçıyormuş değil mi? <laughs> Bu kim diye.
Saçlarını tarayayım, tarağın var mı dedi.
Kaçtım zaten, kendimi sokağa attım.
Volkan'ım onu da unutmuşum dedim. O da yok. Başladım ağlamaya. Saçlar kaççık guççuk oldu. Ben ağlamaya başladım. Bu arada havlu da yok. Heh.
Çarşaf marşaf var.
Sulu sulu böyle bir kaldım. Dedi ki sakin ol, ben bir havlu bulmaya gidiyorum. Adam gece sabaha karşı girmiş bir yerlere havlu var mı diye. Ben böyle küvette bekliyorum sular içinde böyle bir.
Nasıl bir ilk gece bu?
<laughs>
Sizin herhalde ilk geceniz olmadı, ilk sabahınız oldu anladığım kadarıyla.
Olmadı tabii yani. O da bir.
İlk sabahı oldu.
Sonra biz sabah oldu, annemle vedalaşalım diye gittik. Eve bir girdik, bütün teyzemler krize girmiş gülüyorlar. Dedim neye gülüyorsunuz, ne oldu?
Anneanne.
Aylin dedi anneannem. Senin dedi o otelde dedi o odada kim yattı biliyor musun? Ya harbi dedim. Ne oldu dedim ya, biz kapıda kaldık. Kim ne oldu falan derken anneannem kahkahayı bastı. Dedi ki ben o beygir gibi yatakta aa dedi. Mis gibi yattım dedi.
İnanılmaz bir ailem var ya.
Evet.
Yani film film gibisiniz yani.
Biz öyleyiz.
İnanılmazsınız. Yani anneanneden tut, yani herkese kadar inanılmazsınız.
Evet. Yani bana
Şen şakrak, içi dışı bir, her düşündüğünü bodoslama yapan, helal olsun. Çok cesur.
teşekkür ederim.